Vallahi hiç bilgim yok. Elektrik kasasından mı çıktı? Öbür taraf, öbür tarafın akşamı yanıyor. Öbür taraf yanıyor, öbür taraf, ön taraf. Balkona çıktı, balkona, balkona. İyi abi. Hortumu ver abi.
Ben namaz kılıyordum. Hacı amcam da uyuyordu. Teravih kıldı, namazı kıldı. Yattı. Ben dedim çamaşır attım makineye. Çay mayı koydum. Şey dedim, aman hacı dedim sen yat uyu da dedim. Lambayı da söndür, televizyonda kapat dedim. Ben şeyin ışığında, şu direğin ışığında namazı kılarım dedim. Namazı kıldım. Tak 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 başımıza bir şey düşmeye başladı yukarıdan. Aman dedim hırsız girdi, hacı kurban olayım dedim. Ne hırsızı ya dedi. Silahı ver dedi. Silahı şeyi çıkarttım, tüfeği çıkarttım. Ha orada duruyor dayalı. Ondan sonra baktım dışarı çıktım ki ne çıkayım, yanıyor yanıyor, gürül gürül yanıyor teyzem. Yandı yandı bitti, ben de yandım, o da yandı. Zaten ikimiz dedik, kimse yoktu içeride.
Nasıl, evde önemli bir eşyan var mıydı?
Aman teyze. E sorma onlar, ben aklım
Şey yapalım.
Sağ ol teyzem.
Yani oradayız biz. Şey yaparsanız gelin.
Tamam teyzem. Aha.
İhtiyacınız bir şeyiniz olursa.
Oğlan var ya, kurban olayım size veren Allah.
Biz, biz götürürüz onları.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.